Boğaz'dayım. Şu anda Tarabya'dayız. E, rutin. E, biliyorsunuz İstanbul'da ofisimiz var, İzmir'de ofisimiz var. E, ofisimize, ofis sayısına bir e, ofis daha eklendi. E, Selanik geldi. E, Patra vardı. Atina'da e, iki tane ofisimiz var. E, Selanik'le alakalı e, bir şey istediğiniz zaman lütfen bizimle irtibata geçin. Orada Aziz diye bir arkadaşımız var. E, gerçekten aziz bir çocuk. E, Mario var, Aziz var, Oya Hanım var. E, bunlar çok çok iyi insanlar. Gel- geldiğiniz zaman, tanıştığınız zaman anlayacaksınız. E, vizelerle alakalı çok büyük bir sıkıntı var ve bu sıkıntı gittikçe böyle kar topu gibi e, büyüyor. E, randevu yok, vize yok. E, zor bir durum ve ben de herkese söylüyorum, yani bu vize durumu bu şekilde devam ettiği sürece oturum izni devam edecek. Oturum izni bacağında işin <clears throat> kalitatif ve kantitatif kısmı var. Kalitatif kısmı berbat yerlerde sürünüyor. E, mülkler Atina'daki ve Atina dışındaki mülkler de e, çok eski e, ve fiyatları pahalı, kazık. E, şartlar aynı şekilde devam ediyor. Hiçbir şey değişmedi. Piyasa gittikçe e, daha da zor ve kötü oluyor. E, bizim için de bu işi e, yapmak daha da az zevkli hale geliyor. E, benim için çok güzel buradan video çekmek. <laughs> Gerçekten. E, Mario, Mario sağ olsun e, havaalanından geldi aldı. E, birlikteydik. E, havaalanından Taksim'e daha hızlı gelebilmek için Zekeriya Köy'den e, gelme durumu hiç aklıma gelmezdi. E, güzel, İstanbul güzel. E, İstanbul çok güzel. E, durum bu. E, yeniliklerimiz var. E, yeni bir internet sitemiz var. prop üç yüz altmış nokta pro. Prop, Paris, Rize, Ordu, Paris üç yüz altmış nokta pro. E, oraya girebilirsiniz. Orada bütün mülklerimiz var. investgreece nokta academy. E, bütün oturum izniyle alakalı, yatırımla alakalı, şehirlerle alakalı bütün bilgilerin olduğu e, ve filtrelenmiş olduğu e, ortamımız var. investgreece nokta academy, hepsi İngilizce. E, yeni şeyler yapıyoruz. E, sürekli e, işimizi geliştirmeye çalışıyoruz. E, çok fazla proje geliyor. Çok sayıda proje geliyor ama bunların hepsi çok çok iyi değil. E, bunun yüzde sekseni, yüzde doksanı çok yaşlı e, binalar e, var. E, çoğu şu anda bazıları satın bile alınmadı. Bazılarının oturum izni, yani dönüşüm izni alınmadı. Bazısı inşaata başlamadı. Bazısı, bazısı, bazısı. E, size tavsiyem, ya lokasyonu iyi olsun, ya yeri iyi olsun, ya da inşaatçısını çok iyi bilin. E, bu üç parametre benim için e, en önemli parametreler.